Hoş geldiniz. Bugün yine ilginç bir konuya e, yakından bakacağız hep birlikte. Yapay zeka ve programlama ortaklığı.
Evet, özellikle de ChatGPT gibi araçların bir yazılımcı için, yani sizin için nasıl bir yardımcı olabileceği meselesi.
Aynen. Elimizdeki ana malzemede Michael Callaghan'ın Programming with ChatGPT kitabı üzerine sizin hazırladığınız özet notlar, ona odaklanacağız.
Hı hı. Diğer not Hacı Veli Torun'unki daha çok özet nasıl yazılır üzerineydi. O yüzden bugünkü analizimiz için doğrudan bir içeriği yoktu.
Tamamdır. Peki bugünkü hedefimiz ne o zaman? Bu kitaptan ne çıkaracağız sizler için?
Amacımız şu, Callaghan'ın kitabından yola çıkarak yapay zekanın, yani ChatGPT'nin yazılım geliştirirken size nasıl yardım edebileceğini, yeteneklerini ama tabii sınırlamalarını da e, ortaya koymak, pratikte nasıl kullanıldığına dair somut örnekler üzerinden gideceğiz.
Yani kitabın merceğinden bakacağız bu araçlara, potansiyeline, risklerine, sizin için ne ifade ediyor?
Kesinlikle, çünkü konu aslında şu, ChatGPT, GitHub Copilot gibi yapay zeka destekli araçlar artık geliştirme süreçlerinin bir parçası haline gelmeye başladı.
Evet, çok konuşuluyor.
E peki bu durum sizin günlük iş akışınızı nasıl etkiliyor? Neyi değiştiriyor? Callaghan'ın kitabı tam da bu pratik yönü ele alıyor. Teoriden ziyade kod yazarken, test ederken ne kadar işe yarıyor, nerede tökezliyor onu gösteriyor.
Harika. O zaman e, hadi biraz daha açalım konuyu. Kitaba göre bu yapay zeka araçları tam olarak ne yapabiliyor? Neler vaat ediyor? Sadece kod mu yazıyor bunlar?
Yok, çok daha fazlası var aslında. Kitap bir liste sunuyor tabii. Kod üretme, test otomasyonu, kalite güvence, arayüz tasarım fikirleri falan.
Hmm.
Ama Callaghan'ın odaklandığı iki ana nokta var gibi. Birincisi kod üretme. Yani o tekrar eden, belki biraz sıkıcı kod parçacıklarını yazdırmak. İkincisi de test otomasyonu.
Anladım. Çünkü bunlar geliştiricinin epey vaktini alan şeyler, değil mi?
Aynen öyle. Bir de tabii öğrenme boyutu var. Bilmediğiniz bir şeyi sormak, anlamak için kullanmak. Yani hem iş bitirici hem de bir nevi öğretmen gibi.
Tamam, bu parlak tarafı. Peki ya madalyonun öteki yüzü, sınırlamalar? Kitap nerelerde dikkat diyor?
İşte orası çok kritik. Çünkü bunlar sihirli değnek değil. Kitap net sınırlar çiziyor. Mesela bağlamı anlama.
Yani projenin genelini kavramak mı?
Evet, sizin projenizin özel gereksinimlerini, mimarisini tam olarak anlayamayabiliyor. Sonra karmaşıklık. Çok yeni veya özgün bir problemle karşılaştığında genelde bilinen kalıpları tekrar ediyor. Yaratıcı olamıyor pek.
Hı hı.
Ve belki de en tehlikelisi, hatalı veya güvensiz kod üretebilme potansiyeli. Yani al bu kodu kullan dediğinde o kodun içinde bir güvenlik açığı olabilir veya mantıksal bir hata olabilir.
O zaman kontrol şart diyorsunuz.
Kesinlikle.
Direksiyon sizde kalmalı. Bu araçlar yardımcı, evet, ama sizin uzmanlığınıza, sizin muhakemenize muhtaçlar. Son kararı siz vermelisiniz.
Bu ayrım çok önemli gerçekten. Direksiyon sizde vurgusu. Kitap özellikle ChatGPT dörde odaklanmış. Peki sıkça karşılaştırılan GitHub Copilot'tan ne farkı var kitaba göre?
Şöyle anlatıyor kitap, ChatGPT daha çok bir sohbet aracı gibi. Soru soruyorsunuz, cevap alıyorsunuz, kod üzerine tartışıyorsunuz. Daha geniş bir dil işleme yeteneği var.
Tamam.
Copilot ise daha çok kod editörünüzün içine yerleşiyor. Siz yazarken anlık olarak kod tamamlama önerileri sunuyor. Yani Copilot daha çok omuzunuza fısıldayan bir yardımcı gibi, ChatGPT ise karşınıza oturtup konuştuğunuz bir ortak gibi.
Anladım. Kullanım şekilleri farklı yani. Peki bu araçları kullanmalı mı, kullanmamalı mı tartışması, kitapta geliştiricilerin endişeleri olarak neler sıralanmış?
Epey bir endişe var tabii. Kitapta da geçiyor. Birincisi, acaba bu araçlar kötü kodlama alışkanlıklarını pekiştirir mi? Hani tembelleştirir mi geliştiriciyi?
Evet, kolaycılığa kaçma riski.
Aynen. İkincisi, farkında olmadan güvenlik açığı olan kodları projelere sokma riski. Üçüncüsü, aşırı bağımlılık, yani temel problem çözme yeteneği körelir mi acaba?
Hmm, kasların zayıflaması gibi.
Gibi, evet. Dördüncüsü, veri gizliliği. Kodlarımızı bu platformlara gönderiyoruz. Ne oluyor o veriye? OpenAI güvence verse de bir soru işareti var bazıları için. Ve son olarak çok somut bir risk, lisanslama sorunları.
Heh, o lisanslama meselesi ciddi duruyor. Ne gibi bir riskten bahsediyoruz tam olarak? Kitapta örnek var mıydı buna dair?
Var, hem de çok net bir örnek. Diyelim ki GitHub'da G P L lisanslı bir kod parçası var. Biliyorsunuz G P L gibi lisanslar o kodu kullanırsanız sizin projenizin de belli şartlara uymasını gerektirebiliyor.
Evet, kendi kodunu da açman gerekebiliyor falan.
İşte yapay zeka size bu kodu önerirken yalnız dikkat et bu G P L lisansı demeyebilir. Eğer siz de fark etmezseniz hop lisans ihlali. Bu da ciddi yasal sorunlar demek. Kitap bu konuda çok uyarıcı.
Vay canına, bu gerçekten de sinsi bir riskmiş. Peki, teoriden biraz çıkıp pratiğe dönelim. Callaghan kitabında ChatGPT'yi somut olarak nerelerde kullanmış, günlük işlerde nasıl faydalanmış?
Bol bol örnek var. Mesela shell komutları. Hani bazen unuturuz ya da sintaksı karıştırırız.
Evet, find komutu gibi mesela sürekli bakarız.
Aynen. İşte kitapta bir dizin var mı kontrol etmek, find dual name P D F print gibi komutlarla dosya bulmak, hatta macOS'ta D S C L ile kullanıcı yönetimi gibi daha karmaşık işler için ChatGPT'nin nasıl kullanıldığı gösteriliyor.
Sadece komutu vermiyor ama, değil mi?
Hayır, işin güzeli orada. Komutun ne yaptığını da açıklatıyor. Yani sadece kodu almıyorsunuz, ne işe yaradığını da öğreniyorsunuz.
Bu öğrenme tarafı önemli.
Bu iyiymiş. Peki bildik programlama görevleri, algoritmalar, veri yapıları?
Orada da özellikle JavaScript örnekleri var. Mesela if yapısını hatırlatmak, dizilerle çalışmak, reduce, filter, sort gibi metodların kullanımı, diziyi stack veya queue gibi kullanmak, bir diziyi hash map'e çevirmek.
Günlük hayatta çok lazım olan şeyler.
Kesinlikle. Ya da metin işleme. Metin içinde arama, boşlukları silme, metni belli uzunluğa tamamlama, padding, basit C S V veya H T M L tabloları oluşturma gibi. Buradaki ana fayda ne? Üretkenlik. Sıkıcı ama hatasız yapılması gereken işleri hızlandırıyor.
Söz dizimini hatırlamak için bile iyi olabilir bazen.
Tabii canım, kitapta hatta metin arama için Copilot ile bir karşılaştırma da var. ChatGPT, Copilot'ın ürettiği kodu bile açıklayabiliyor. Bu da yine öğrenme katkısını gösteriyor.
Peki işler biraz daha karmaşıklaşınca, mesela R X J S gibi öğrenmesi zor kütüphanelerde durum ne? Orada da işe yarıyor mu?
Evet, kitapta R X J S örneği de incelenmiş. İşte from, of, filter, map, take, tap gibi R X J S operatörlerinin doğru yazımını bulmak, ne işe yaradıklarını anlamak, bunları bir pipeline içinde birleştirmek için nasıl kullanılabileceği anlatılıyor.
Yeni başlayanlar için bayağı faydalı olabilir o zaman.
Olabilir ama kitap burada çok önemli bir uyarı yapıyor. Eğer konuya çok yeniyseniz, yani yeterli deneyiminiz yoksa, yapay zekanın verdiği kodun doğruluğunu veya sizin projeniz için uygun olup olmadığını değerlendiremeyebilirsiniz. Körü körüne güvenmek riskli.
Hmm, evet, deneyim faktörü burada da kritik. Peki Angular geliştiricileri için özel bir bölüm var mıydı?
Var evet, Angular'ın H T T P client'ıyla basit bir A P I servisi, A P I service nasıl oluşturulur, adım adım gösterilmiş. İşte JSON placeholder gibi sahte bir A P I'dan veri çekme.
Sonra hata yönetimi ekleme.
Aynen, catch error ile hata yönetimi, sonra da veriyi component'ta async pipe ile gösterme. Güzel olan şu, kitap bunu yinelemeli bir süreç olarak gösteriyor. Önce basit başla, sonra geliştir. Gerçek hayata benziyor.
Peki bu Angular örneğinde bir pürüz çıktı mı?
Hem de nasıl? Kitaptaki kod Angular on iki ile üretilmiş ama kitabın yazıldığı sırada Angular on beş, on altı ve Standalone Components gibi yenilikler vardı. Yani ChatGPT'nin bilgisi güncel değildi.
Eyvah. İşte bu çok net bir uyarı.
Kesinlikle. İnsan kontrolü neden şart, güncel bilgi neden önemli, eleştirel bakış neden lazım? Bu örnek tek başına anlatıyor aslında. Sadece yap demekle olmuyor.
Anlaşıldı. Güncel kalmak bizim işimiz.
Gelelim başka bir kabusa. Regex, düzenli ifadeler. Yardımcı oluyor muymuş bu konuda?
Ah, regex. Kitap diyor ki, evet, potansiyel bir yardımcı. E-posta, telefon, U R L doğrulama, parola karmaşıklığı, hatta Amerikan para birimi S S N gibi daha özel formatlar için regex üretmeyi denemişler.
Peki sonuç? Üretiyor mu düzgün?
Üretiyor ama kullanıcı daha fazla örnek verdikçe farklı telefon formatları gibi regex'i iyileştirebildiği görülmüş. Ama kitabın vardığı sonuç net. Yardımcı olur ama üretilen regex'i sizin çok dikkatli test etmeniz lazım. Her durumu kapsıyor mu? Doğru mu çalışıyor? Mesela kredi kartında Luhn algoritmasını kontrol etmez, sadece formata bakar. Yani son söz yine sizde.
Regex'te bile tam güven yok yani. Peki ya test verisi üretme? Hani o sahte, dummy datalar?
Ha, işte o konuda bayağı başarılıymış kitap analizine göre. Basit lorem ipsum'dan tutun da okullar, adresli müşteriler, iskambil desteleri, Uno destesi bile, market listeleri, hisse senedi sembolleri, bayağı çeşitli veri üretebilmiş.
Bu pratikmiş gerçekten, testleri doldurmak için falan.
Aynen. İlginç bir not. Bazen G P T üç nokta beşin kullanıcının ne istediğini G P T dörtten daha iyi anladığı olmuş. Bu da model versiyonlarının bile fark yaratabildiğini gösteriyor. Ama sonuçta test ortamı veya demo kurarken büyük kolaylık.
Sadece kod ve veri mi? Geliştirme sürecinin diğer adımları, proje yönetimi, agile falan.
Oraya da girmiş kitap. Pazarlama metni taslağı yazma, proje için epic ve user story oluşturma, hatta bunlar için given, when, then formatında kabul kriterleri, U A C yazdırma.
Ciddi misiniz? Kabul kriteri bile mi?
Evet, denemişler. Hatta t-shirt sizing veya Fibonacci ile tahmin yapmasını bile istemişler. Fikir şu: bu tür dokümantasyon işlerini hafifletmek. Ürettiği şey mükemmel olmasa bile bazen alakasız özellikler önerebiliyor mesela. En azından bir başlangıç noktası veriyor. Ekip içinde tartışmayı başlatıyor.
Sıfırdan iyidir diyorsunuz yani.
Çoğu zaman evet.
Peki ya o nihai hedef? Tek komutla tüm uygulamayı yazdırmak. Mümkün müymüş?
Kitapta öyle bir deneme de var. Komple bir Ionic Angular uygulaması yazdırmaya çalışmışlar tek bir prompt ile. Yazarın hisleri biraz karışık bu konuda.
Neden? Olmamış mı?
Olmuş ama epey bir düzeltme, ayarlama gerekmiş ve yine eski framework sürümü sorunu çıkmış. Yani basit bir şey belki ama karmaşık bir uygulamayı tek seferde hatasız, güncel teknolojiyle yazdır geç durumu pek yok gibi şu an için. Belki Copilot gibi editöre entegre araçlar daha farklıdır ama ChatGPT ile bu iş henüz zahmetli görünüyor.
Anladım. Geldik yine can alıcı bir noktaya. Unit testler. Test yazdırabiliyor muyuz peki?
Potansiyel var ama risk de var, diyor kitap. Bir Angular servisi için ve özellikle H T T P çağrıları yapan başka bir servis için test yazdırma denemeleri yapılmış.
Faydası ne olabilir?
Testlerin o başlangıç kurulumunu, boilerplate kodunu, mock nesneleri falan otomatik oluşturabilir. Zaman kazandırır. Ama kitapta hatalı test kodu ürettiği durum da olmuş.
Ama
Hangi test framework'ünü, Jasmine mi, Jest mi kullanacağı konusunda kafası karışmış. H T T P testlerinde H T T P Client Testing Module kurulumunda daha başarılı olmuş ama yine de üretilen testin mantığını, doğruluğunu sizin anlamanız ve onaylamanız şart. Özellikle Angular'daki H T T P Interceptor F N gibi yeni özelliklerde de zorlanabilirmiş.
yani test gibi kritik bir işi de gözü kapalı devredemiyoruz. Peki başka ne gibi kullanım alanları vardı kısaca?
Birkaç tane daha var. Mesela eski kodu anlamak için kullanmak, elinizdeki veriden kod üretmek, JSON'dan TypeScript sınıfı gibi. Diller ve frameworkler arası çeviri yapmak, commit mesajlarından sürüm notu oluşturmak, fonksiyonlar için dokümantasyon yazdırmak, J S D doc formatında. Bayağı geniş bir alan aslında.
Gerçekten çok yönlüymüş. Peki tüm bunları düşününce geliştiricinin rolü ne oluyor? O meşhur soru. Yapay zeka işimizi elimizden alacak mı? Kitap ne diyor bu konuda?
Kitabın duruşu çok net bu konuda. Hayır, almıyor ama bir dönüşüm var, orası kesin. Callaghan çok güzel bir benzetme yapıyor. Yapay zekayı güçlü bir elektrikli alete benzetiyor.
Hmm, matkap gibi mi?
Aynen. Nasıl bir marangoz için hızar veya matkap işini kolaylaştırır ama onun ustalığının yerini tutmazsa, yapay zeka da geliştiricinin işini kolaylaştıran, bazı görevleri otomatikleştiren bir araç. Ama yaratıcılık, problem çözme, alan bilgisi, sistem düşüncesi, yani o insan muhakemesi bunların yerini tutmuyor.
O zaman ne yapmalıyız?
Geliştiricilerin yapması gereken bu araçları etkin kullanmayı öğrenmek, onlarla birlikte çalışmak, enerjimizi daha çok problem çözme, tasarım, strateji gibi daha üst düzey işlere vermek, yani rolümüz yok olmuyor, evriliyor.
Bu güç aleti benzetmesi iyiymiş gerçekten. Peki, tüm bu konuştuklarımızı toparlarsak dinleyicimiz için, yani sizin için ana çıkarımlar nelerdir bu kitaptan?
Sanırım üç ana mesaj var. Birincisi, ChatGPT gibi araçlar, kodlama, test, veri üretme, öğrenme gibi birçok alanda cidden değerli bir yardımcı olabilir, üretkenliği arttırabilir.
Tamam.
İkincisi, bu araçların ciddi sınırlamaları var. Bağlama anlayamama, güncel olmama, hata yapma potansiyeli, lisanslama riskleri. Bunları unutmamak lazım.
Çok önemli.
Üçüncüsü ve en önemlisi, bu araçları kullanırken direksiyonda hep siz olmalısınız. Eleştirel düşünce, doğrulama, insan kontrolü şart. Yardımcı pilot iyidir ama uçağı uçuran sizsiniz.
Çok net bir özet oldu bu. Peki, Kapanışa doğru giderken dinleyicimize son bir düşünce tohumu ekelim mi? Kaynağın biraz ötesine geçerek.
Olur, neden olmasın? Tüm bu yetenekler ve sınırlamalar ışığında belki de şu soruyu sormak lazım. Siz bu yapay zeka araçlarını kendi iş akışınıza en akıllıca, en stratejik şekilde nasıl entegre edebilirsiniz? Sadece angarya işleri ona yıkmak için değil de kendi becerilerinizi geliştirmek, daha iyi bir mühendis olmak için bu araçları nasıl bir kaldıraç gibi kullanabilirsiniz?
Hmm, ilginç bir bakış açısı.
Belki de bu hafta sizi en çok sıkan, en çok zamanınızı alan o küçük tekrarlayan bir görevi belirleyip, kitaptaki uyarıları da aklınızda tutarak onu bir yapay zeka ortağına devretmeyi deneyebilirsiniz. Küçücük bir deney bile bu araçlarla kurduğunuz ilişkiyi yeniden düşünmenizi sağlayabilir.
Harika bir kapanış düşüncesi. Bu gerçekten kafa yormaya değer. Bize ilettiğiniz kaynaklara dayanarak hazırladığımız bu detaylı incelemeye katıldığınız için çok teşekkür ederiz.